Selamünaleyküm. Eğer bu videoyu izliyorsan bu klavye mouse'u bağlamış oluyorum. Neyse adam arkadaşlar bak. Başlamış mı lan? Kafamı sikim başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Everest Eve aynen amına Everest Everest marka klavye mouse nasıl Samsung tablete bağlanır? Kablolu ve kablosuz şekilde. Bugün size onu göstereceğim. İlk önce böyle faydalı, enerjik, bombastik videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Diyorum size. Neyse o zaman başlayalım. Neyse şimdi sandalyeyi çek. Bakın ya şu trip, bir dakika tripod alıp şu tripodla çekek, o kadar boşlan verdi iki yüz. Tamam taktım tripodu, bakın buradayım. Aa. Neyse şimdi. Şimdi ilk önce mouse muydu lan, yok. Şu klavyeyi bağlamak için ya ya anne bak şimdi. Şu kulaklığı bir çıkar. Aa dur lan dur bekle. Bakın arkadaşlar.
Şarkılarımı bu kadar çok sevip beni saatlerce dinlediğin için çok teşekkür ederim. Seneye de birlikte olma dileğiyle. Gang bye.
Kefo bana e, Spotify'dan böyle bir şey atmış. Tabi bu ne zaman geldi ben bilmiyorum. iki bin yirmi beş özetim baktığımda ne zaman geldi bilmiyorum yani. Kesin dün veya bir yıl önce göndermiştir. Çünkü bakılırsa bir yıl önceki tipine benziyor. Bu arada Kefo abi izliyorsan videomu like'la, yorum yap. Haberin olsun. Oğlum harbiden cidden öyle bir şey olursa cidden bu Kefo'da bir saat önce attıysa bunu eminim şurada twerk at. Neyse. Şimdi ya ben, biz klavye mouse bağlayacaktık. Nerelere geldik? Neyse şu kamerayı tut şöyle. Bakın. İlk önce eğer mouse'unuz şu şekil bak. Şu sandalye geri git. Bakın mouse'unuz eğer şu, kusura bakmayın. Eğer şöyle kabloluysa bu şunu şöyle tak. Direkt gördüğünüz gibi bak bağlandı, bak şunu görüyor musunuz? Bağlandı. E, zaten ama siz bunu normalde aldığınızda direkt bu şekilde çıkar kutudan. Bunu buraya nasıl takacağım derseniz bir tane şu aparattan almamız lazım. Bu mouse giriş Type-C aparatı geçiyor ismi, belki daha fazla bilmiyorum. Bunu aldığınızda bunu buna takıyorsunuz. Bunu buna takıyorsunuz. Daha sonra Bunu da böyle takıyorsunuz. Mouse'la çalışıyor falan filan. Bu şekil. Ama eğer mouse'unuz da şu kablo yoksa, yani sadece şöyleyse bunun altında şurasında bir tane kapak oluyor. Şuradan şöyle şuradan açın. İçinden şunun gibi bir şey çıkacak. Bunu buna taktığınızda zaten bu direkt kablosuz olduğu için direkt bağlanıyor. Yani haberiniz olsun. Onu da söylemiş olayım. Şimdi gelelim klavyeye. İlk önce eğer klavyeniz kablosuzsa, yani normal şuradan düğmeliyse bu kolayca bağlanır Bluetooth'tan. Bakın. Bir çık şuradan ha. Bakın. Bluetooth bölümüne geldik. İlk önce kapat şunu, bakın. Şuradan klavye şuraya bak. Buraya da düşmesen o çocuğu telefon. Böyle açtım. Şu ışığın yanması lazım. Tamam mı? Daha sonra tamam mı? Daha sonra şunu açıyorsun. Tamam mı? Bak. Şu isim çıktığında eğer bu şekil bağlandı yazmazsa üstüne şöyle bas. Bak bağlantısı sonlar dedim. Üstüne bas. Şu an bağlanıyor. Bağlanıyor. Hadi amına koyayım. Bakın eğer böyle bağlanamıyor derse şöyle kapatın. Bunu kapatın. Şunu açın, bir daha şöyle açın. O zaman bağlanıyor. Yani haberiniz olsun. Bunu da size bilgilendirmiş olayım. O şekilde. Daha sonra bakın daha sonra eğer bu klavyenizi aldığınızda, şimdi şu yeri falan şuraya falan koymayayım yani pahalı. Yani bakın. Klavye amanın bir kapan. Aldığınızda şu bölme bakın. Şu bölme. Bura olmazsa ve şu da olmazsa o zaman klavye kablo şey kabloludur. Kablolu dedim de şöyle bakın mesela şu bir dakika yani şu şekil bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane kablo çıkıyor. Bu kabloyu şey te, ta, ağzına sıçayım bu kuş dur ama. Şu klavye şeyi takacağız. Eğer eğer böyleyse klavyenizin şu girişi böyleyse şu aparattan alıyorsunuz veya şey başka aparatlar var yani şu şöyle biraz kablo olan ve iki üç U S B Type-C girişli olanlardan var, haberiniz olsun. Bu arada bir şey diyeceğim. Telefonunuzun yani buna bu klavye mouse bağlayacağız, telefonunuzun şarj aletine bakın. Eğer böyleyse şey bu şu bundan alın. Eğer farklıysa gidin telefoncuya bağlayacağınız cihaz ile gidin.
Üf, yoruldum ağzım. Gidin sorun telefoncuya. Eğer o da hmm, neydi lan? O bekleyin. Eğer o da der ki ben bu Type-C'den vereyim de düşüyordu. Vereyim der ve bundan size satar. Ve bunu aldıktan sonra daha sonra dediğim gibi şunu takıyorsunuz. Eğer bu ama bakın dur amına. Şu kablosuz olmam olması bence daha daha iyidir. Yani kablolu olursa bağlanmıyor falan filan ya ba- bayağı bir şey çıkarıyor. Öyle işte. Bu şekil gösterdiğim gibi bu kablo. Şimdi kabloyu koparacağız ama. Eğer şöyle şuradan takmalıysa bunu buna takıyorsun. Bunu tabii takıyorsun. Bunun geri şöyle de bir tane daha alıyorsun. Normalde bu ikili şey girmiyor da normalde o U S B M F mi öyle bir şey onu alıyorsun. İkili girişe ikili şey takıyorsun ve klavye bağlanıyor tablete, istediğin gibi Minecraft, P U B G Mobile, Valorant gibi oyunları oynayabiliyorsun. Bugünkü tanıtım videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bakın kanalımıza ne olur on beş abone daha gelsin. <coughs> kırk beş dakikalık uzun bisiklet toplama videosu gelecek. Söz veriyorum ki o, neyse. kırk beş dakikalık bisiklet vlog videosu gelecek. otuz abone olduğumuza geliyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a mukayyet, kötü mukayyet olun. Bay bay. Wow.